Ne?
İkinci teamwork'ü çıkarttım.
Güzel.
Çok güzel. Çok güzel. Ama inşallah bu kadrodaki bir
Fantasy Coin beş çıktı. Yuh.
Kaan bak, bu Fantasy Coin dünyasında Fantasy Coin ile olsaydı bu mantıklıydı şu anda Fantasy Coin. Ama değil işte. Şimdi pet petler.
Kanka ben bir delilik yapacağım. Fantasy Coin yumurtasından açacağım. Hadi bir teamwork bir daha başta çıksın da değiştirmeyeceğim ya, delireceğim.
Bir dakika, Coins iki.
Çıkmıyor ya.
Teamwork.
Heh, normal teamwork geldi gene.
Ben şu teamwork'ü asla şey yapmam.
Kanka ben buradaki golden'ı açıp kanka ben buraları burayı rainbow yapacağım.
Tamam. Hı hı.
Legendary'sini kanka Mythical çıkartmaya çalışalım mı?
My Ee, sen çalış bir dakika, ben arkadaşlara bir şu petlere güç bastıktan sonra de neyin değiştiğini bir göstereceğim.
Buranın şeyinde. Peti.
Arkadaşlar şimdi gör, orada görmüştünüz değil mi? Nasıl uzun sürede kırdığımızı.
Legendary çıkarttım.
Şimdi arkadaşlar daha hızlı kıracağız onları. Bir, bir iki dakikada kırdığımız şeyi şimdi bir dakikada falan kırarız. Bir iki dakikada kırıyorsak bir dakikada falan kırarız. Değil mi Kaan? İki tane teamwork var, bir tane Strange dört var çünkü.
Hı hı.
Bir de Coins iki mi üç mü ne? Ya o ekstra coin verenden ben hala pek ümitli değilim ama onu değiştirebilirim başka bir zaman. Hadi ama.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Efendim. De.
Çok mükemmel.
Bakın arkadaşlar daha hızlı kırıyoruz.
Kanka e, buranın e, Fantasy, Fantasy Coin'in Empyrean Egg'ini açıyorum. Onun Mythical'ını çıkartmaya çalışacağım.
Ee,
Biraz zor iş. Farkındayım. Paramı çok hızlı sömürüyor. Onun da farkındayım. <laughs>
o zaman neden yapıyorum farkındaysan?
Kanka yani Mythical'ı güzel duruyor. Golden bir de.
Anladım. Kaan bak.
Güzel durmaz mı?
Bak normal Mythical'a bir şey demezdim de Golden'ını açıyorsun aga. Hayvan gibi harcarım.
Yani ben harcıyorum şu an. üç milyar veriyorum tanesine abi, ciğerim sömürülüyor. Legendary'e tamam.
Arkadaşlar bakın daha hızlı kırılıyor. Çünkü iki tane petimde de Teamworks var.
Buradan Golden Mythical'ı çıkartmadan gitmiyorum orada.
Tamam. Ee, arkadaşlar ben e, Kaan videoya bir like söyle.
Çıkartacağım ben buradan Golden Mythical'ı. Hı.
Eğer o kadar like gelirse yeni Roblox videosu gelsin.
on beş.
Arkadaşlar videoya on beş like gelirse yeni şey yeni Roblox videosu geliyor. Videoya beş like gelirse de yeni video geliyor. Ee, arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni sevindirirsiniz. Bye.